Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla tekrar baş başayız. Şimdi gaz kelebeği pozisyon sensörü yumurta kasa Hyundai Accent'lerde başa bela olan bir şey. Yani gaz tepkimesi, efendime söyleyeyim rolantide dalgalanma, bunların sebebi, başta sebebi bu. Rolante mesela fan devreye girdiği zaman bir stop edecek gibi durumlara karşılaşıyoruz genelde. Bunun karşılaşmamızın sebebi, şimdi şöyle bir tane avometremiz var. 20K'ya alıyoruz ve 2 numarayla 3 numaralı sokete bağlıyoruz. Sokete bağladıktan sonra şurada ayar vidası var. Şu parmağımla gösterdiğim borunun içinde. Buradan bunu 94'e getiriyoruz. 0.94. Yani oradan ayarlayarak 0.94'e getiriyoruz. Gaz kelebeği tam açtığında 2.5 ya da 2.50. Gördüğünüz gibi 2.51 94. Bunu 94'e sabitledikten sonra ve ben aracımı topladıktan sonra tekrar görüşeceğiz arkadaşlar. İyi günlerde kalın. Arkadaşlar şu an arabayı topladım. Devir saatini görüyorsunuz. Motor şu an çalışıyor. Bakın. Şimdi elimle hafif dokunuyorum. Nasıl gaz yiyor görüyor musunuz? Yani size anlatmak istediğim olay gaz tepkimesi. Bakın anında hafif oynadığında, yani bunu bu ayara getirdiğiniz zaman rolante açmada, far açmada. Şimdi geleceğiz. Farlarımı açıyorum. Bakın farlarımı açtım. Gördünüz. Şu an farım yanıyor. Uzunu yaktım. Kapattım. Tekrar açtım. Arkadaşlar görüyorsunuz. Arabada herhangi bir düşme yok. Sisimi de açıyorum. Tekrar yükleniyorum. Far, sis hepsi açık şu an. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bakın şimdi far, sis hepsi açık. Hafif gaza dokunuyorum. Gördünüz mü? Nasıl gaz yiyor? Bir anda yiyor. Yani bunun derecesi bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yeni bir buluşta tekrar sizleri aydınlattım. Herkesin aracını inşallah düzenli bir şekilde yaparsınız ve motor çalışmasında, rolantide çalışmasında da her şekilde de bir etkisi var yani. İyi günler dilerim. İyi sürüşler, kazasız belasız.